Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber karton ev boyuyoruz.
Evet, bugün karton ev boyayacağız arkadaşlar. Şöyle e, bir erkeğimiz, bir köpüşümüz, bir kız çocuğumuz, kaykayımız var. Böyle karton bir ev olacak. Biz bu karton evi ne yapabiliriz Melis boyadıktan sonra? Belki kapının önüne aşağıda bizim mahallemizde çok güzel kedilerimiz var arkadaşlar. Bu mahalle kedileri köpekleri çok seviyor. Her e, dairenin başında da böyle sokak kedileri ve köpekleri için mamalar koyuyoruz, sular koyuyoruz.
Anne.
O yüzden bu, bu evi kedi evi yapalım mı?
Anne. Hayır anne. Ben o eve abur cubur ev yapacağım.
Hı. Abur cubur evi. Tamam, abur cubur evi yapacakmışız. Bunun için de ayrı bir video çekeriz arkadaşlar. Şimdi boyamaya başlıyorum. Erkek çocuk benim, kız çocuk senin mi?
Evet.
İsimlerini belirledik mi? Kız çocuğun adı ne?
Ayşegül.
Ayşegül. Benim oğlumun adı da Kerem. Kerem oldu benim oğlumun adı.
Kerem.
Tamam, o zaman başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle ben küçük kaplarda biraz karışık yaptım. Şöyle bakır bir rengimiz var. Bununla e, şimdi Melis'in elinde olan şu turuncumsu bir renk var. Onu karıştırıp saçlarını yapacağım. Hadi bakalım. Umarım güzel olur. Ay, çok heyecanlandım. Şöyle karıştırıyorum. Bakalım nasıl bir renk çıkacak ortaya. Umarım güzel bir renk çıkar. Şöyle. Hı, bakalım. Şimdi arkadaşlar inşallah çok taşırmam. Şöyle.
Arkadaşlar.
Melis çok fazla taşırmamaya dikkat et, tamam mı? Taşırmamamız lazım. Tabii bizim şimdi çok fazla renk seçeneğimiz de olmadığı için arkadaşlar.
Tamam. Şu an okul videosu mu çekiyoruz biz?
Hayır, okul videosu çekmiyoruz. Çok güzel oldu vallahi, çok güzel oldu. Çok güzel. Pufuduk pufuduk bulutlarım var benim.
Ben Ayşegül'üm daha güzel yaptım bence. Arkadaşlar aslında bunun kulağı var ama kulaklık olduğu için kulağı görünmüyor. Ama evet, ama şeyin neydi? Neydi annesinin oğlunun adı?
Kerem.
Kerem. Kerem'in Kerem'in kulakları görünüyor çünkü onda kulaklık yok.
Kerem. Hı hı. Bir de onun saçları da kısa tabii ya. O yüzden herhalde öyle mi? Ayşegül'ün saçları uzun değil mi? Bağlı mı ama?
Ağla.
Hı, evet bağlı.
Ağla.
Ama kulaklıkları olduğu için tabii kulaklığı, kulaklıkları şey kulakları görünmüyor.
Ya boyayı da çok az kullansak oluyormuş yani. Ben biraz sıkıyorum sıkıyorum sonra tabakta kalıyor. Tabakta kalan boyaları tekrar ne yapacağız? Neyse bir formül bulacağım onlara da.
Yapacağız.
Hmm.
Diyor. Devam edemiyoruz videoma. Çok heyecanlıydım.
Şimdi şurasında yeşil yapsam. Yeşilimiz de vardı değil mi bizim? Evet, yeşilimiz de var. Tabii ki de var.
Fosforlu yeşil.
Şunun kenarına koyacağım çünkü çok fazla tabak bulaştırmayayım. Ay çok, bu çok aktı. Bu birazcık daha şey gibi, sıvı gibi sanki. <laughs> Oo, suyumuzun rengine bak.
Yani.
Suyun rengi nasıl böyle olabildi çok anlamadım. Beyazımız yok ki bizim. Su nasıl beyaza döndü? Bizim beyazımız yok. Kullandığımız renkler turuncu, bakır rengi, mavi. Su nasıl bu renk olabildi peki?
Nasıl söyleyeyim anne, renkler karıştı.
Nasıl? E, e renkler karışsın.
Ondan oldu.
Bizim beyaz rengimiz yoktu ki. Beyaz koysaydık belki öyle olabilirdi. Hiç beyazımız yok aslında bizim.
Evet, evet arkadaşlar yok ama artık var.
Siyah. Biz kahverengi de alsaydık, siyah da alsaydık. Neyse artık. Arkadaşlar sizden destek rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz.
Ve istiyoruz.
Videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza da abone olursanız biz çok daha güzel videolar paylaşabiliriz sizin desteğinizle.
Ne olursunuz?
O yüzden lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra da beğenmeyi unutmayın, tamam mı arkadaşlar?
Bitirdik mi? Hani evimizi kuracağız, öyle bitireceğiz videoyu.
Yok anneciğim, videomuzu bitirmedik arkadaşlar. Sadece küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Çünkü arkadaşlar bizim kanalımıza eğer abone olursa, değil mi? Abone olduklarında biz de daha güzel videolar çekebiliriz. Daha mutlu oluruz. Çok daha güzel videolar gelir. Challenge'lar yaparız. Melis, bu videodan sonra seninle bir challenge yapmak istiyorum ama.
Çalınca.
Ne challenge'ı biliyor musun?
Ne?
Gülmeme challenge.
Ya.
Ama şöyle olacak. Ağzımıza birazcık su alacağız. Tamam mı?
Ha?
İkimiz de böyle karşılıklı su alacağız ağzımıza.
Ama bardak da alacağız değil mi?
Tabii tabii bardakla beraber ağzımıza su alacağız, tamam mı? Gülmemek için kendimizi tutacağız. Ama gülersek eğer suratımıza diye su püskürteceğiz. Nasıl?
Ay anne az daha boya yiyordum ya.
Gülmeme challenge.
Az daha.
Heyecanlandın mı? O kadar mı heyecanlandın?
Evet, az daha boya yiyordum.
Evet arkadaşlar, eğer bu videomuza güzel bir like gelirse gülmeme challenge videosu çekeceğiz.
Az.
Hadi bakalım. Bakalım gülmeme challenge videosunu çekebilecek miyiz? Bunu sizin beğenileriniz belirleyecek arkadaşlar. Sarılarımızı alalım. Birazcık da sarı, çok azıcık sarı katacağım içine. Bakalım istediğim renk gibi olacak mı? Bu kadar sarı yeter mi? Bir tık daha koyayım şöyle. Hah, tamamdır. Bakalım istediğim renk olacak mı? Allah'ım inşallah olur, lütfen olsun. Daha böyle açık bir şey istiyorum çünkü açık bir ten rengi gibi istiyorum.
Anne ne ekledin?
Birazcık sarı ekledim sadece ama sanki birazcık daha eklenmeye ihtiyacı var gibi. Çünkü çok istediğim renk gibi olmuyor. Hani sarı da eklersem birazcık daha ten rengine yakın bir renk elde etmiş olurum gibi geliyor bana. Sanki öyle gibi oldu gibi.
Hı?
Şimdi şunun ikisinin arasında renk farkı var mı? Var. Ya ben çok akıllı bir kadınım ya.
He he he, öyledir.
<laughs> Değil midir? Anne akıllı değil mi? Evet, bence tam bir... Evet, şu anda tam ten rengi oldu arkadaşlar.
Bakalım nasıl bir renk olacak.
Bakın. Bakın tam ten rengi rengini elde ettim. Evet, önce işe ellerinden başlamak istiyorum. Bakalım olmuş mu ten rengimiz? Sence? Doink.
Aynı, aynı renk ama.
Nasıl aynı renk anneciğim? Seninki daha turuncu gibi görünüyor. Benimki daha ten rengi gibi görünüyor çünkü. Yani böyle boyaları birbirlerine karıştırarak da farklı farklı renkler elde edebiliriz arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım Melis'ciğim. Gerçekten şu resim bittiğinde şu kutu ev nasıl bir şey olarak çıkacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Anne için...
Hı.
Anne ben içinde gizli gizli senden abur cubur yiyeceğim.
Oo.
<laughs>
<laughs> Çok fazla yemiyoruz tabii değil mi anneciğim? Abur cuburlar nedir?
Her gün bir tane.
Abur cuburlar sağlıksız.
Her gün bir tane yiyoruz ama.
Hı hı.
Evet. Arkadaşlar biz <laughs> gördüğünüz gibi akşam yaptık. Akşam oldu. Sabah başlamıştık resimlerimize. Çünkü bazı işlerimiz vardı. Gelen oldu, giden oldu. Şimdi dedik ki akşam da devam edelim. Bu evi inşallah bugün bitirmeyi niyetle, niyetliyiz. Biterse yapacağız değil mi Melis? Birleştireceğiz yani.
Evet anne, bugün bu evi birleştireceğiz ve bitireceğiz.
Evet, hadi bakalım. Bugün buna niyetlendik. İnşallah sabah bir daha video çekmek zorunda <laughs> olmayacağız. Ev yapım videosunu. Şöyle köpüşümü boyuyorum arkadaşlar. Ben köpüşümü bu renk yapmak istedim. Çünkü köpeğe uygun daha farklı bir rengimiz yoktu. O yüzden böyle bir renkte yapmak istedim. Tarçın. Benim köpeğimin adı Tarçın. Tarçın koydum adını.
Tarçın, anne, tarçın,
Tarçın rengi çünkü.
anne, tar, tarçın e, ka, gri olur bu arada.
Tarçın gri olur mu? Tarçın, tarçın bu renk işte. Bu renk. Aslında bakır rengi gibi yani. Tarçın rengi gibi.
Anne hep izlediğin adı mı koyacaksın?
Hı. Yo, bu şey.
Ne?
Renginden dolayı tarçın koydum bu isme. Şunu şöyle aya ayağı galiba. Bu şöyle uzatacağım. Çünkü ayağı buradan böyle olmuş ama. Şunu da şöyle uzatmam lazım galiba. Bu ayağı çünkü.
Arkadaşlar bu boyalar biraz saçma.
Benim köpeğim bitti. Evet. Ben köpeğimi bitirdim.
Anneminki çok güzel oldu.
Şimdi hayır, seninki de çok güzel oldu. Sadece benimki güzel olmadı. Tabii ki seninki de çok güzel oldu. Birazcık senin boyandan da kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin.
Tamam. O zaman şu boyadan biraz alacağım çünkü ee,
Sakın karıştırma.
şuradakini bu renk yapmak istiyorum galiba. Şurada T harfi var ya. Onu bu renk yapmak istiyorum. Evet, çok güzel oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Resmimiz çok güzel olacak. Ay, ev şahane bir ev olacak.
Arkadaşlar eğer resmimiz bugün bitmezse bana da Melis demesinler.
Ne desinler?
E, Mel daha desinler o zaman.
<laughs> Melis demesinler, dağ desinler. Adınla değil soyadınla mı hitap etsinler sana?
E, yani.
Hı?
Dikkatli olmamız lazım. Şurayı da şöyle boyayalım.
Üstüme döküldü bile.
Üstüne dökülürse bunlar birazcık çıkmayan boyalar. Çıkmayabilir. O yüzden lütfen dikkat edelim.
Üstüme dökülmedi de döküldü kaykayıma.
Lütfen temiz çalışalım Melis Hanım. Lütfen temiz çalışalım. Evet.
Benim ama kendi imzam oldu.
Bende de senin imzan var. Her yere kendi imzanı atıyorsun yani Melis.
Anne yanlışlıkla oluyor çünkü.
Gerçekten. Böyle arkadaşlar bazı renkleri karıştırıp böyle bir renk elde ettim. Mesela çok koyu bir morumuz vardı. Morla açık pembeyi e, karıştırınca böyle çok tatlış bir eflatun rengi, menekşe rengi ya da işte ne bileyim lila rengi çıktı ortaya. Güzel oldu. Böyle renklerle de karıştırabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Yani birkaç tane rengimiz vardı ama... Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aman tanrım, evde Melis'i bulamıyorum arkadaşlar. Bana yardımcı olur musunuz lütfen? <gasps> Bu da ne böyle? Burada bir ev var. Acaba yoksa Melis bunun içinde mi? Aa, Türk bayraklarıyla süslemiş. Çünkü bugün yirmi dokuz Ekim. Bakalım arkadaşlar. Bakalım Melis bu... Aa, burada ışıklar var. Aa! Ha!
Evet arkadaşlar, sürpriz.
Aa, ne kadar güzel bir sürpriz ya. Burası ne böyle? Arkadaşlar inanamıyorum. Şu evin güzelliğine bakar mısınız? Evin içine bakın. Burası Melis'in evi. Melis'in oyun evi. Melis'in abur...
Arkadaşlar abur cubur evimden vazgeçtim. Buraya artık dinlenme odası yaptım.
Kendine Melis dinlenme odası yaptı. Şu maymuşu şöyle.
Arkadaşlar ilk önce yemeğimi göstereyim. Bir tane bisküvim var. Bir tane şöyle çok güzel bir kekim var. Şöyle bir gofreti. Bir de süt. Bir de ne geliyor arkadaşlar düşünün.
Ne geliyor? Göster bakalım.
Ta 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 ta.
O da nedir? Alabilir miyim? Biraz ışık lazım çünkü. Arkadaşlar şöyle Melis'in abur cuburları işte evinin içinde bunların hepsi abur cubur. Şurada bir tane gofreti var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi dört saat burada kalacağım.
Bir tane sütü var.
Arkadaşlar yirmi dört saat anne sesini kesmez misin?
Sonra keki bisküvisi. Ah tamam.
Arkadaşlar yirmi dört Saat burada kalacağım.
Arkadaşlar bu evi hatırladınız mı? Bu evi biz birlikte boyamıştık. Evi size şöyle bir gezdirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın burası evin çatısıydı. Hatırlar mısınız? Burası evet şöyle bakın burada çocuğumuz. Evet burada e, hayvanlarımız, filimiz, aslanımız, zürafamız, yeşilliklerimiz vardı. Sonra burada Melis'in boyadığı, Melis bu kızı boyamıştı. Burada da Melis'in boyadığı kızımız var. Bu şekilde arkadaşlar evimiz çok güzel, çok eğlenceli bir ev. Bakar mısınız şuradan böyle merhaba, merhaba.
Durun bir dakika.
<laughs> Gelsene buradan.
Şimdi arkadaşlar.
Buradan bir gelsene seni göreyim.
Ve
<laughs> Merhaba herkese. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz çok eğlenceli oldu.
<laughs>
Çok keyifli oldu. Bence siz de kendinize böyle bir ev dekorlayabilirsiniz.
hadi, hadi iyi geceler ben gidiyorum.
Biz aslında videomuzun ee, bu evin boya, boya e, videosundan sonra kurulum videosunu da çekmiştik arkadaşlar ama bir saniye Melis'ciğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Kurulum videomuzu çekmiştik ama kurulum videomuza ne olduğunu bilmiyorum. Telefondan gitmiş. Hiçbir şekilde bulamadık. O yüzden hazır kurulmuş haldeyken böyle süsleyip de sizinle bu videoyu paylaşmak istedik.
arkadaşlar, e, canım sıkılmasın diye şuraya bir güneş yaptım, bulut, gökyüzü yapmıştım, annem almış onu.
<laughs> Daha az önceki balon muydu gökyüzü?
Hı?
Mavi balon. İşte orada duruyor. Aslında almadım, orada duruyor.
Ay.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlar, hayır, videomuz bu kadar değil.
<laughs>
yirmi dört saat bunun içinde kalacağım. Öyle zaman o videosu da çekeceğim. Hadi başlayalım.
Onu başka bir gün, onu başka bir gün çekeceğiz. yirmi dört saat bu evin içinde kalma videosunu başka bir zaman çekeceğiz arkadaşlara.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Şimdilik
yirmi dört saat burada kalma videosu çekiyorum. Hadi başlayalım.
hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Olur mu?
Hayır, hayır.
Desteklerinizi bekliyoruz. Videolarımızı da beğenirseniz çok memnun oluruz.
Aa! Aa!
Evimiz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Durun, durun, durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, kamerayı şu an ben aldım. Kamerayı şu an ben aldım. Annem biraz eh yani o yüzden ilk öncesi en güzel şeyimi göstermek istiyorum. Gelin benimle. Annem acaba şunu göstermedi mi? Bakın. Maymuşum da burada asılı kaldı. Şöyle güzel. Maymuştur. Ya.